Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Ee, süper bir sandığım var. Yani bu da öbür çarım benim. Bu çarda da üç tane efsanevi var. Ee, madenci, prenses ve kıvılcım. De bir türlü aşağı inemedim. Evet, burada. Şimdi bir videoya bakalım, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Ücretsiz sandıktan başlayalım şimdi. Hadi taş verme. Yok, hayır. üç sıra şu ateş ruhları. Mezar taşı minyonları. Ve gelelim süper büyülü sandığa. Bir efsanevi bekliyorum. Yani açıkçası gelmesi lazım. üç bin beş yüz. Bilmiyorum verecek mi? Alev topu. Çok erken veriyorsun. Oo, vay, buz ruhu verdi. Çok fazla ender. Klon. Arkadaşlar efsane bilmiyorum. Ve efsanevi Tomruk çıktı. Evet arkadaşlar, e, Tomruğumuzu çıkarttık. Ya videoyu kapatmayacağım çünkü bir iki el daha şey yapacağız. Bir fotoğrafını almam lazım. Evet, gördüğünüz gibi Valkür bayağı verdi. Bu buradaki dördüncü efsanevim. Ama keşke Tomruk yerine başka bir efsanevi çıksaydı. Yani nasıl desem, çünkü öbür şeyde Tomruk var. Pek gerek yoktu açıkçası. Ama gene de iyi. Sonuçta efsanevi çıktı. Ee, bu çarda çok eski bir taktik uyguluyor. Yani dev ardı cadı. Ondan sonra Golden Fıçısı falan. Nedense çok hoşuma gidiyor bu çarda. Yani bu şey yapmak. Bu taktiği yapmak. Şuradan Golden Fıçısına gerek yok. Ama şuna bir top atmak zorundayım. Hadi ona da işlesin. Şuradan şöyle. Şöyle. Pekka yetiştirmem lazım çünkü e, bayağı vuracak. Arkadaşlar bir de bugün şey videosu gelebilir. E, en basit şekilde nasıl intro yapılır diye. Hadi adamsınız. Yani bugün veya yarın e, çek çekeceğim ve YouTube atmayı planlıyorum. Şunu şöyle gönderelim. Ondan sonra vur. Çok iyi. Öyle top atacağım. Çünkü bayağı vururlar. Of, çok kötü oldu bu. iki üç tane falan vuracak.
dört tane vurdu. Yok hayır, bu maç bizde gibi. Ama cidden efsane çıkması bayağı iyi oldu ya. Şimdi gene geliyor. Ee, ya durduracağım ya da üç taş ekmeği falan diyorum da. Durdurayım ya. Arkadaşlar bu arada cızırtıları engellemeye çalışmak için mikrofon taktım. Yani büyük bir ihtimal şey olur, gelmez. Yani olursa kusura bakmayın. Ben bir dahaki e, olursa gene montaj falan yapmaya çalışırım. Pek bilgim yok ama. Şuradan şöyle bir saldıralım biz. O bu şu. Bir tane de şu hop. Hop. Şey var. Yok hayır, öldü. Tamamdır. Şuradan Pekka yatalım. Elinde hiçbir şey yok. Bir prensesi var, onu da attı. O. Helal. Vur lan. Yok Pekka küçük müçük de. Oyundaki en sevilen kart herhalde. Çünkü gerçekten çok işe yarıyor ya. Hop şöyle gel. Yanlış çok şey yaptım. Yanlış yaptım. Onu öldürün de yeter. Gerisini boş verin. Tamamdır. üç taş almayı planlıyorum. Yani ah, bir şey olmazsa. Ya ver işte ya. Zaten yenildin ya. Sen bilirsin. İyi, iyi oyunu demeyeceğim. Güleceğim. Çünkü bir üç taşı vermedi. Altı sandık. Güzeldir. O bağışları yapmamışız. Ya da ben sonra yaparım. Bunda dört yüz otuz bir taşım var. Ee, bundaki şeyleri de şey yapacağım. Bundan da efsane sandık alacağım. Yani onunla birlikte açacağım. Onun da videosunu çekerim. Süper büyülü bekletecektim ama bekletemedim. Sabır meselesi. O roket. Bunda büyük bir ihtimal farklı bir şey var. Arkasına bir şey koyacak. Yani o kesin de minyon süsü gibi bir şey koyacak herhalde. Dur, roket attığına göre. Prenses şöyle atalım. Yani böyle atmanın sebebi alev top veya oklar attığı zaman kral kulesi çalışacak. Yani o zaman o da biraz bayağı engelliyor kulesi almalı. Kuleye almayı falan. Vesaire öyle. Hop şimdi atalım şuradan çarpmamızı. Oo adam neredeyse kuleyi aldı be. Bak işte şimdi aşırı derecede prensese ihtiyacı var onun. İnşallah bu tarafa döner. Dönmezse işte sen gör o zaman şeyi.
Bir de şöyle bir saldıralım o zaman. Oo, cadı kuleye gitti. Ama biz alacağız gibi ya oraya. Aa be. Alev topu. Yok hayır, aldık. Dur bakalım, bıraktığı zaman şey yapalım. Direkt buradan saldıralım. Oo, adam roket attı. Hiç mi bir şey yok be? Yazık. Ne yazık bana ne? Hadi al, alın oraya üç taç. Alırsınız. Alamazsınız. Prensi şuradan bir yapıştıralım. Şunu öldürün be ya. Saldıracağım çünkü beklersem adam beni her türlü alacak. Şuraya şuradan. Oo, alamayacağım. Oo, alamayacağım gibi. Şuradan bir saldırı yapmam lazım. Vur be, hayır. Yapma bana bunu. Ona vur, ona vur. Hayır ya. Yapma. Arkadaşlar bu arada bu şey son video. Vur. Bir tane daha, bir tane daha vur vur vur. Tamamdır. Bol şans. Yani son video dediğim yani videomuzun sonuna gelelim burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.